Çıkmıyor. Heh. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tek blok oynayacağız. Uzatmadan videoya geçelim. Evet, tıklama. Heh. Aa, ne var içinde? İki tohum, bir meşe fidanı, üç patates. Tamam, kırmaya devam. Odun, tamam. Taş. Bir şey. Bir şey mi var? Bize bir şey mi vermiş lazımdı? Çünkü ben taşı niye kazıyorum? Dur lan. Önce eşyalar gidiyor mudur bir bakayım. İnşallah gitmiyordur. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Eğer gidiyorsa da kapatacağım. Gitmesin. Bakayım. Gidiyor mu? Gidiyor. Açayım. Gitmesin. Açıl sonuç. Kapanmadı değil mi lan? Kapandı diye gördüm de sen. Yok, kapanmamış tamam. Şimdi ben bir ölsem, ölsem bana eşya mı verecek? Çünkü eşya vermiş lazım bize şu an. E taşı neyle kazacağım abi? Kazdım gelmedi, zaten gelmeyecek. Kaz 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 kaz. Bir daha geldi, tamam. Bir tane alet edevat yaparız. Çok iyi değerlendirmek için tak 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 tak. Hmm, bu. Bir de bu. Hatta şunları alayım. Şöyle koyayım. Şöyle koyayım. Bunlar da böyle bir iş. Ben de kazmaya devam ki. Şu an full böyle kazacağım. Bayağı bir toprak geldi. Lan yeter, tamam. Lan tamam tamam. Lan tamam toprak. Heh. Hadi bir tane daha. Allah seni ne yapmasın. Heh.
Tamamdır. Şimdi şuradan odunlarımızı tahtaya çevirelim. Ve bir çubuk yapalım. Ve o çubukla da bir tane balta yapalım. Ne var içinde? Oo, sınırsız taş şeyi yap diyor. Ya bir daha taş vermeyecek. Taş. Bir. Ya. Ananı avradı. Ee, ne oldu? Kardeşim ben yukarıdaydım. Oyun bug'ı bana ne? Hadi bir tane daha. Aga be. One Block serimiz başlamakta bulunmadır. Aa, içinde ne var? Bir demir cevheri, iki kömür. Tamam. Kardeşim bu bununla kırılmıyor mu? Bununla mı kırılıyor? Ya. Ee. Kazmaya devam o zaman. Tak. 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 Ve tak. Yine tak. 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 Ne var içinde? Bir tavuk, bir inek. Tamam. Tamam. Bir tane bal. Taş yapalım artık, değil mi? Taş yapalım. Şunları da şöyle yakıt olarak kullanabiliriz. Tamam. Go. Aslında benim çok toprağım oldu. Teşekkürler starter pack iki kişi. Tamam ya, ben bir sınırsız taş makinesi yapalım diye düşünüyorum. Tabii. Bir dakika lan. Yakamıyormuş. Şuraya tam sınırsız taş makinesilik. Lav buradan gelecek. İki blok. Buradan düşecek.
Şuraya da şu gelecek. Tak tak. Hop düş. Tamam. Çözdük ama aşağısını nasıl koyacağız? Şöyle. Ya Allah. Bismillah. Deyip atlamam yok mu? Ben koymayı deneyip geleyim. Daha ben direkt yapıp geleyim. Ee, taşmak. İnşallah olur. Çünkü tek bir deneme şansım var. Buzu buraya koyuyoruz. Kırıyoruz. Sonra lavı alıyoruz. Koyuyoruz. İnşallah olur ya Rabbi ya Resulallah. Koy. Oldu. Vallahi oldu. Plancha. Da da na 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 hop yukarı. Bir dakika, özel bir yer yapmak için suyu alacağım. Şuradan. Ne? Ne ol? Nasıl ya? Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Yoksa ben düşünüyorum. Tamam. Yukarıya çık. Paçık baba. Tamam, koyduk. Şimdi suyu al. Burayı kır. Tamam, oldu değil mi? Tamam. Ama bir tık daha koyacağız. Yani şunu şöyle yap. Şuradan şöyle koy. Tamam. Tamam, bu sefer oldu. Suyu al. Bunu koy. Burayı kır. Şöyle yap. Şunu da şöyle al. Al, al, al onu al ya. Tamam, kapat. Ay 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 ay. Dans. Bir barı.
Dibere dastı, dari dastı, dari dari, dibere dastı. Ya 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 ya. Beni ay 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 ay. Tamam, iki tane fırın yapalım. Niye iki tane sormayın. Bire, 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 bire. Tamamdır, şimdi ne yapabiliriz? Sweet little bumblebee, what to see? Sweet little bumblebee, what to see? Bir tane demirim var. Tamam, o zaman buraya kazmaya devam. Bunu almışız. Lan. Go. Sweet little bumblebee. Hmm.